Merhaba arkadaşlar, Kökten Arapça serimizde bugün irdeleyeceğimiz kök HA-ME-LE. Muzarisini ikinci baptan yahmilu şeklinde okuyoruz. Anlamı az çok malum, taşımak, taşıyıp götürmek, sırtlanmak, yüklenmek şeklinde. Peki sizce dilimizde bu Arapça kökten hangi sözcükleri ağırlıyor olabiliriz? Hemen başlayalım. İlk kelimemiz hamil. Aslında hamele yahmilu fiilinden türeme bir ismi fail. Anlamı da taşıyan. Bazılarınız hoca Türkçe'de hamil diye bir kelime mi var diye soruyor olabilirsiniz. Çok popüler bir terkipte yaşar bu sözcük aslında arkadaşlar. Hamili kart yakınımdır. Yani kartı taşıyan size getiren kişi yakınım olur anlamına gelen bir tabirde. Ve de zımnen gerekli torpili geçin, işe alın, ilgi alaka gösterin gibi mesajlar verir. Bazı cühela takımı ise bu ifadeyi hamili kart sahibi yakinimdir şeklinde kullanır ki külliyen saçma bir ifade olur bu. Zira hamili kart zaten sahibi kart, yani kartın sahibi, kartın taşıyanı demek. Ayrıca bir de sahibi kelimesini ekleyerek hamili kart sahibi yakinimdir demek lüzumsuz ve anlamsız. Bu pek kullanışlı klişe tabirimiz öyle anlaşılıyor ki modern bazı versiyonlara da ilham kaynağı olmuş. İşe girmek için torpile başvuranları eleştiren bir yazının başlığı dikkat çekiyor mesela. Hamili kart, kartı taşıyan. Çekle, senet sepetle işi olanların iyi bildiği bir ibarede de yaşar bu hamil sözcüğü. Hamiline klişesinde. Eğer bir çekin üzerinde hamiline yazıyorsa bunun anlamı taşıyana verin gitsin demektir. Hazır bu hamil yani taşıyan sözcüğünden başlamışken bebeği karnında taşıyan kadın yani hamile kelimesine de bir el atmak lazım. Şimdi burası çok önemli arkadaşlar. Malum alışkınız. Kerim, kerime, adil, adile, muhsin, muhsine gibi bir takım ikilemelerde dişil sözcükleri hep sonuna bir e harfi eklemek suretiyle elde ederiz. İşte o kural, o meşhur kural burada sökmüyor arkadaşlar. Dikkat edin, herhangi bir şeyi taşıyan erkek için hamil, kadın için hamile kelimesini kullanabildiğimiz halde karnında bebeğini taşımakta olan anne adayı için sinonimi ekranda gördüğünüz hubla olan hamil kelimesinin dişil formu olan hamile kelimesini kullanamıyoruz. Galiba biraz karışık oldu. Tekrar dinlerseniz anlayacaksınız. Peki neden hamile kadın için Arapçada ben hamiletun kelimesi yerine hamil kelimesini kullanmak zorundayım? Bunun son derece mantıklı bir sebebi var. Arap dil mantığına göre bir eylem hem kadın hem erkek tarafından gerçekleştirilebiliyorsa onları ifade etmek üzere ayrı ayrı formlar kullanılır.
Erkek çalıştığı gibi kadın da çalışabilir. O zaman çalışan erkek için amil, çalışan kadın için de amile kelimesini kullanabiliriz. Ancak bir dizi eylem var ki bunlar sadece kadına özgüdür. Doğurmak, emzirmek, hayız görmek gibi. O nedenle bu fiillerden türeyen ismi failler kadın için kullanılacak olsa bile müennes yapılmadan kullanılır. Ekranda en çok karşılaşacağınız bu türden sözcüklerin bir listesini size sunuyorum. İsterseniz sırayla üzerinden de geçelim. Mesela şu hamil kelimesi, karnında çocuk taşıyan demek. Erkek için böyle bir şans olmadığından erkeği için hamil, kadın için hamile kelimesini kullanamıyoruz. Ayrıca yine hayız görmüş kadın anlamında kullanılan haid sözcüğü yine kadına özgü bir durum. Talik, bu da aynı şekilde kocası tarafından boşanmış kadın demek. Özellikle kadim örfümüzde kahir ekseriyette erkek kadını boşadığından prensip olarak boşama eyleminin öznesi erkek, nesnesi kadındır. Dolayısıyla talik ile sadece boşanmış kadını kastediyoruz ve eski metinlerde imraeti talikun ifadesi çok sık bir beddua cümlesi olarak kullanılır. Yani karın boş olsun ki anlamında bir ifade. Orada da talikatun geçmez, talik ifadesi yer alır. Keza kâib, dişil fizyonomiyi tanımlayan bir sözcük. Genç kızlarda göğüs nahiyesindeki bir takım değişiklikleri tanımlıyor bu sözcük. Ve bu sözcüğün çoğul formu Kur'an-ı Kerim'de yer alıyor aslında. Ve kevâibe etraben ifadesinde. Bunun da anlamına meallerden bakabilirsiniz. Nahid sözcüğü hemen hemen kâib ile eş anlamlı gibi. Ona da yine sözcükten ayrıca bakabilirsiniz. Murdi' süt emziren, emzikli kadın anlamında. Bunun için de ayrıca murdi'atun şeklinde bir kelime kullanmaya gerek yok. Sonuna bir tay merbuta koymaya gerek yok. Çünkü bu yine sadece kadına özgü bir fiil. Bir başka sözcük akir kelimesi. Kısır kadın demek. Çocuğu olmayan kadını tanımlıyor. Belki burada hocam erkekler için de iktidarsızlık söz konusu diyebilirsiniz. Ancak Arap mantığına göre kısır, rahminde döllenme kabiliyeti olmayan kadın demek. Dolayısıyla bu sözcük de ancak kadın fizyonomisi için geçerli olabilir. O yüzden de eril formda kullanılacak, yani akir şeklinde. HA-ME-LE taşımak kökünden türeyen bir diğer kelimemiz, dünyada kazandığı parayı son kuruşuna kadar hak edenlerin başında yer alan meslek erbabını tanımlıyor. Hammalları, hammal kelimesi çok önemli. HA-ME-LE yahmilu taşımak demekse hammel habire yük taşıyan anlamında bir sözcük oluyor. Sarf ilmi bakımından da bir mübalağa yani abartı sigasını ifade ediyor. Dişil formu da hammale şeklinde geliyor. Esasen Leheb suresindeki hammaletel hatab yani odun hamalı tabirinden de alışılırız bu sözcüğe.
HA-ME-LE taşımak kökünden türeyen bir diğer kelimemiz saldırı, atak anlamındaki hamle sözcüğü. Peki bunun taşımakla bir alakası var mı? Bir savaş sahnesi hayal edin mesela. Düşmanının üstüne saldıran, hücum eden, dikkat tırnak içinde hamle yapan kişi aslında kendisini tümüyle hasmının üzerine atıyor, taşımıyor mudur? Ona hücum etmiyor mudur? Elindeki silahıyla artık nesi varsa. Ayrıca bu hamle sözcüğünün sarf ilminde yapı olarak mastarı merre kalıbına oturduğunu ve bir hamle, bir saldırı anlamını verdiğini de unutmayalım. Bu arada bu sözcüğün modern Arapçada çok meşhur bir kullanımı da var. Kampanya ve girişim anlamlarında kullanılıyor. Mesela basın kampanyası ya da okuma kampanyası tabirlerinde bunu görebilirsiniz. Bu arada karikatürü biraz herhalde şerh etmeye ihtiyaç hasıl olabilir. Hamletu mahvil ummiye denilmiş tabirde. Bununla ne kastediliyor? Cehaletle mücadele anlamına gelen bir tabir bu. Ve her zaman okuma yazma seferberliği manası anlaşılması lazım bununla. Şöyle ki ummiye, ümmilik, ümmi olma durumu demek. Yani okur yazar olmama, kara cahil olma anlamında. Bunu ortadan kaldırmak için mah sözcüğü bilinçli olarak burada tercih edilmiş karikatürümüzde. Mah malum sözlükte, lügatte silmek manasında. Seni mahvederim demek aslında seni yeryüzünden silerim, yok ederim, bitiririm anlamına geliyor. Resimde de gördüğünüz üzere cehalet öcüsü, kara koncolosu kalemin silgisiyle mahvediliyor. Yani silinip kökü kazınıyor, yok ediliyor. HA-ME-LE taşımak kökünden türeyen bir diğer kelimemiz bazen tünelin sonundaki ışığı, bazen de bir illüzyonu anlatan ihtimal sözcüğü. Yapı olarak HA-ME-LE fiilinin iftial babına çekilmiş formu olan ihtemele yahtemilu fiilinin de mastarı aslında. Eş anlamı olasılık. Peki bu kelimenin taşımakla bir alakası var mı? Var tabii ki. Bir şey ihtimale konu ise bir umut barındırıyor, taşıyor anlamı verir ki Türkçemizde sık kullanılan muhtemel sözcüğü de yine aynı kökten türeme. Muhtemel demek ihtimal dahilinde olan, bir ihtimal barındıran, taşındıran, olasılık taşıyan şey demek. Ve HA-ME-LE taşımak kökünden türeyen son kelimemiz tahammül. Daha ziyade katlanmak, dayanmak, çekmek şeklinde Türkçe'ye çeviriyoruz bu kelimeyi. Resimde gördüğünüz hammal yüke tahammül edebiliyor. Yani yükü ağırlığına rağmen taşıyabiliyor. O halde tahammül ağır bir yükü taşımak manasından hareketle mecazen de kötü bir muameleyi kaldırabilmeyi, ona dayanabilmeyi, katlanabilmeyi, her şeye rağmen sırtında adeta bir küfe gibi taşıyabilmeyi ifade ediyor. Yani mesela birine çok tahammülsüzsün dediğimizde lafı kaldıramıyorsun anlamını kastediyoruz. Bu da aslında kelimenin tam da taşımak manasıyla alakalı. Keza sen bu acı habere tahammül edemezsin demek de sen bu haberi kaldıramazsın, dayanamazsın, ızdırap içerisinde ezilir kıvranırsın gibi bir anlama geliyor.
Evet sevgili arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelirken tahammülünüz için sizlere teşekkür ediyor. Şimdilik Allah'a emanet olun diyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşelim inşallah.